İkinci bölümde yine beraberiz çocuklar. Dokuzuncu etkinlikte kalmıştık. Aşağıdaki kelimelere istenilen eki getiriniz ve kelimeyi tekrar yazınız demiş. Bunlar yine ses olayları ile ilgili olan konular. Kelimelerimiz ise şunlar. Bilmek kelimesine yor şimdiki zaman ekini eklemiş ve bilme yor kelimesini biz ek almış haliyle nasıl yazarız? Tabii ki de bilmiyor. Bilmekten bilmiyor, bilmiyor kelimesini ünlü daralmasıyla bilmiyor şeklinde yazarız. Beklemek kelimesine yor şimdiki zaman ekleyin, ekleriz. Bekliyor yerine bekliyor. Onu da yazarım. Söylemek kelimesine yor şimdiki zaman ekini ekleriz. Söylüyor yerine söylüyor. Anlatma kelimesine yor şimdiki zaman ekleriz. Anlatmıyor yerine anlatmıyor. Aferin. Anlatmıyor kelimesini de yazalım. Burada bir şey tabii dikkatimizi çekti. Nedir arkadaşlar bunlar? E A kelimenin sonu E A ile bitiyorsa ve bu yor şimdiki zaman eki eklendiği zaman ünlü daralması meydana gelir. A ve E harfleri I, I, U, Ü şeklinde yeniden yazılır. Burada da rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın I, I, Ü ve I şeklinde. Bu kelimeye kalmadan önceki son harfi neydi? Tabii ki de E A'ydı. Evet, şurada altlarında çizelim göstermek için. Bu kelimeler, kelimelere hangi ek getirilmiştir? Yor şimdiki zaman eki getirilmiştir. Bu zaman ekleri aynı zamanda çocuklar çekim ekleridir. Biz zaten yapım ekleri ve çekim ekleri konusunu görmüştük. Yapım ekleri kelimenin anlamlarını değiştiriyordu. Çekim ekleri anlamlarını değiştirmiyordu. Bakalım gerçekten anlamını değiştiriyor mu? Bilmiyor kelimesine bilmekten bilmiyor kelimesini ekledim. Bilmekten bilmiyor. Anlamda herhangi bir değişim meydana geldi mi? Yani ne bileyim bir simitten simitçideki gibi bir yenilen bir yiyecekten insan haline dönüşmesi, varlığın bir anda şeklini değiştirmesi meydana geldi mi? Hayır. Eylemlerde zaten eklenilen zaman eklerinde sadece zamanı tanımlar, herhangi bir şekilde anlamı bir değiştirme meydana getirmezler. Bu kelimelere ek getirildiğinde kelimede nasıl bir değişiklik olmuştur demiş. Dar ünlüleri çocuklar, dar ünlülere dönüşmesi, biz buna Türkçe'de ses olaylarında ünlü daralması diyoruz. Ünlü daralması konusunu zaten fotokopi olarak da daha önceden vermiştim.
Devam edelim. onuncu etkinlikte biraz daha ünlü daralması konusunu biraz daha ayrıntılı işleyelim. Aşağıdaki cümlede ünlü daralmasının olduğu kelimeleri işaretleyiniz demiş. Dedemin bana anlattığı o iki çocuğun yaşam öyküsünü bir türlü unutamıyorum cümlesinde ünlü daralması nerede? Aferin, duyar gibiyim. Unutamamak, unutamamaktaki A'nın I'ya dönüşmesi olmuş. Unutamamaktan unutamıyorum olmuş. Göçmen kuşlar havaların ısınmasıyla yurdumuza dönmeye başlıyor cümlesinde nerede var? Başlamaktan başlıyor. Yine A harfinin I'ya dönüşmesi. Senin bu şiiri okuyacağını bilmiyordum cümlesinde bilmemekten, bilmemekten E'nin i'ye dönüşmesi. Yine E var bakın çocuklar. Yemyeşil doğayı, masmavi gökyüzünü özlüyoruz cümlesinde özlemekten yine E'nin Ü'ye dönüşmesi, özlüyoruz, altını çizelim. Gençler projede tarım alanlarını, sulama sorunlarını, sorunlarına çözümleri dinliyor demiş. Ee, devrik olarak okudum cümleyi, kusura bakmayın. Dinlemekten dinliyor demiş. Dinlemekteki E harfinin i'ye dönüşmesi yine ünlü daralması. Siz de ünlü daralmasına üç tane örnek yazınız demiş. Ben de üç tane örnek yazdım. Bakabilirsiniz. Siz de istediğiniz bir örnek varsa onu yazabilirsiniz. Parka oyun oynamaya gitmiyor. Gitmemekten gitmiyor. En sevdiğim dizi başlıyor. Başlamaktan başlıyor. A'nın I'ya dönüşmesi. Ne dediysem çocuk bir türlü susmuyor. Susmamaktan susmuyor. A'nın U'ya dönüşmesi. Yine ünlü daralması örneği olarak verdim. İster bunu yazın, ister kendiniz de ekleyebilirsiniz. Gelelim on birinci etkinliğe. on birinci etkinlik aşağıdaki cümlelerde yay ayrıcıyla belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazınız demiş. Az çok zaten hangi noktalama işaretlerinin geleceğini zaten biliyoruz. Noktalama işaretleri işledik. Bakalım neler gelecek. Bu alaylı konuş, kap, bu alaylı konuşma kaplumbağayı sinirlendirir. Buraya kendimiz ekleyebiliriz noktalama işaretini. Fakat sinirlendiğini belli etmek için güler. Şimdi bir cümle bitip başka bir cümle başladığında büyük harfle de yazıldığında biz ne koruz çocuklar? Tabii ki de nokta koruz. Bunu daha belirgin bir halde şu şekilde çizelim nokta. Fakat sinirlendiğini belli etmek için güler nokta. Sonra da da'yı ayırmış. Bu ayrılan da bağlaç olan da'dır çocuklar. Sonra da çok tuhafsın der. Yavaş hareket ettiğimi de kim söylüyor? Şimdi konuşma yapılıyorsa çocuklar konuşmadan önce ne kullanılıyordu? Cümleye başladığında iki nokta. Aferin. İki nokta üst üsteyi kullandık. Şimdi konuşma yapacak. Konuşma yapacağı zaman genelde aklımıza şu soru geliyor. Konuşma yapacaksa konuşma çizgisi kullanılır. Ama karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi kullanılır. İsterse tırnak içine de alabilir. Burada e, parantezleri iki tane açtığımdan dolayı ben otomatikman tırnak işareti olarak kullanıyorum. Çok tuhafsın, tırnağı açtım.
Çok tuhafsın cümle bitti. Bittiği için noktamı koydum. Tekrar tırnağımı kapattım. Der, der dedi ve cümleyi bitirdiği için konuşan kişinin cümlesi içeride. Konuşmayı söyleyen, yansıtan kişinin cümlesi dışarıda, noktayı koyuyorum. Daha sonra yavaş hareket ettiğimi de kim söylüyor? Yeniden bir cümle söylüyor. Yine bunu tırnak içine alabilirim ben. Tırnağımı açtım. Yavaş hareket ettiğimi kim söylüyor? Tekrar tırnağımı kapatacağım. Kapatmadan önce iki tane parantez kullanılmış. Birine nokta, diğerine de tekrar tırnağı kapatıyorum. Ee, yazı bilgisayarda yazıldığı için güzel olmadı noktalama işaretleri. Kusura bakmayın çocuklar, belirgin olsun diye yaptım. Siz kendiniz yeniden güzelce yazabilirsiniz. Ben şuraya daha düzgününü hemen hızlıca not olarak düşeceğim. Sizler de buradan takip edebilirsiniz. Tırnağımızı kapatalım. Noktamızı koyalım. Tırnağımızı açalım. Noktamızı koyalım. Tırnağımızı kapatalım. Evet. Geçiyorum on ikinci etkinliğe. Konusu azimli ve kararlılıklı olan bir fable yazınız. Fable'ınızda aşağıdaki verilen atasözleri ve özdeyişlere uygun olarak kullanınız demiş. Atasözlerinden neler var? Açık ağız aç kalmaz. Akan su yosun tutmaz. Er olan ekmeğini taştan çıkarır. Charles Sale'nin bir sözü var. Söz olduğunu buradan biliyorum. Çünkü söyleyeni belliyse sözdür mutlaka. Düşünürken dikkatli, uygularken kararlı olun. Hazreti Ali'nin bir sözü var. Azimli ve sebat insanların en büyük yardımcısıdır. Ee, söyleyeni belliyse özdeyiş, söyleyeni belli değilse, kim olduğu belli değilse bu ünlü sözlerinize de atasözü diyoruz çocuklar. Benim yazdığım bir metin var. Bir de ona bakalım. Göçmen kuşlar sıcak bir ülkeye göç ederken yolda fırtınaya yakalanırlar. Fırtınanın geçmesini beklemek için bir ormanda konaklamaya karar verirler. Ormanda fırtınanın geçmesini beklerken çalıların arasında yem dolu bir çuval görürler. Yolculuk esnasında oldukça acıkan kuşlar hemen çuvala doğru uçup yemlemeye başlarlar. Fakat yem çuvalı bir tuzaktır. Aniden üstlerine kalın ipeklerden, iplerden yapılmış bir ağ düşer. Kuşlar hemen ağdan kurtulmak için çırpınırlar fakat başaramazlar. Lider kuş diğer kuşlardan çırpınmayı kesmelerini, buradan kurtulmanın imkansız olduğunu söyler. Diğer kuşlar da lider kuşa hak verirler. Çırpınmayı bırakıp başlarına gelecekleri beklemeye başlarlar. Boncuk kuş ise bunu kabul etmez. Gagasıyla ağın ipini gagalamaya başlar. Lider kuş da bu yaptığının faydasız olduğunu, gagasıyla o ipi asla kesemeyeceğini söyler. Boncuk kuş aldırmaz. İpi iki saat boyunca gagalamaya devam eder. Sonunda yıpranan ipi koyuverir, kopuverir ve ağda herkesin çıkabileceği kadar bir delik açılır. Böylece bütün kuşlar kurtulur. Boncuk kuş lider kuşa azim ve sebat insanların en büyük yardımcısıdır der ve neşeyle gökyüzüne doğru kanatlanır. Dersimiz burada sona erdi çocuklar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, evde kalın, kendinize dikkat edin.